Emeklilere bir kereye
mahsus olarak verilecek beş bin T L'lik ikramiyeler için flaş duyuru yapıldı.
Verilecek olan
ikramiyelerde çiftçi kayıt sistemine, Ç K S kayıtlı çiftçinin yanı sıra emekli muhtar, belediye meclisi ve il genel meclisi üyeleri de yararlanamıyor. Bu duruma el atan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, onlara da beş bin T L ikramiye verin talimatında bulundu.
Yüzbinlerce emekliye müjde.
Erdoğan talimatı verdi, hesaplara yatacak. İşte detaylar haberimizde.
Emekli ikramiyelerinde
flaş gelişme. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından müjdesi verilen ve bir kereye mahsus verilecek olan beş bin T L'lik ikramiyelerde yeni yapılandırılma getirildi.
Erdoğan,
onlara da beş bin T L ikramiye verin, diyerek talimatta bulundu.
Yüzbinlerce emekliye müjde.
Onlar da beş bin T L'lik ikramiyeden yararlanabilecek.
Peki kimler
beş bin T L'lik ikramiye alabilecek?
Emekli
ikramiyeleri ne zaman hesaplara yatacak? İşte emekli ikramiyesinde yaşanan son dakika gelişmeleri. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan talimatı verdi, onlara da ikramiye verilecek. Çalışmayan emekliye verilen beş bin liralık ikramiyelerden çiftçi kayıt sistemine, Ç K S kayıtlı çiftçinin yanı sıra emekli muhtar, belediye meclisi ve il genel meclisi üyeleri de yararlanamayacak. Bu konuda A K Parti'ye yönelik büyük bir tepki bulunurken konuyla ilgili flaş bir gelişme yaşandı. Gazete Pence yazarı Nuray Babacan yazısında, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tüm emeklileri kapsama alacak bir çalışma yapılması talimatını verdiğini belirtti. Babacan yazısında şunları söyledi. A K Partili yöneticiler tarafından emeklilerin kapsam dışında kalmasının yerel seçim öncesi sıkıntı yaratacağı ve ihtiyacı olduğu için çalışmak zorunda kalan emeklilerin tepkisinin arttığı iletildi. A K Partili yöneticiler ve Cumhurbaşkanıyla görüşmesinde, olumlu bir şey yapalım dedik, sürekli olumsuzluk konuşuluyor.
Şimdi belli kesimin
ikramiye almasını sağlarsak bu kez dışında kalanlardan büyük tepki alacağız. Bir düzenleme yapıp çalışan emekliler dahil tüm emeklilerin ikramiyeden yararlanmasını sağlayalım, önerisini dile getirdikleri ifade edildi.
Y Ü Z B I N L E R C E emekliye müjde.
Hemen hesaplarınızı kontrol edin. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın öneriye sıcak baktığı ve Hazine ve Maliye Bakanı ile Çalışma Bakanı'ndan konunun yeniden değerlendirilmesi, kapsam dışında kalanların ikramiye alabilmesi için çalışma yapılmasını istediği dile getirildi.
Bilgilere göre,
İstenilen çalışmadan olumlu sonuç çıkarsa tüm emeklilere ayrım yapılmadan ikramiye verilmesi yönünde bir düzenleme önümüzdeki günlerde Meclis Başkanlığı'na sunulacak torba yasa teklifi içine konulacak. Erdoğan'dan açıklama. Yaşanan bu gelişmenin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan bu akşam yaptığı açıklamada çalışan tüm emeklilere de beş bin T L ikramiye verileceğinin müjdesini verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan çalışan emeklilere de tek seferlik beş bin liralık ödeme yapılacağını duyurdu.
Erdoğan,
ilk düzenlemeden yararlanamayan, çiftçi ve B A yumuşak G K U R'lı esnaf emeklimiz başta olmak üzere dört milyon altı yüz seksen dokuz bin emeklimiz de beş bin T L ödeme imkanından faydalanacak, dedi.
Emekli
İkramiyesi ne zaman yatacak? Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı dolayısıyla tek seferlik verilecek olan emekli ikramiyesinin Kasım ayının ilk iki haftası içerisinde hesaplara yatırılacağını belirtti.
beş bin T L emekli
İkramiyesi kimlere verilecek? Kabine toplantısı ardından konuşan Erdoğan, emekli ikramiyesi kimlere verilecek açıkladı. Erdoğan, emekli ikramiyesinin çalışmaya devam eden emeklilere verilmeyeceğini duyurdu.
Emekli olup
Fiilen çalışmaya devam eden emeklilerimizi bu düzenlemenin dışında bırakıyoruz.
Bu ödemeler
Kasım ayının ilk yarısı itibariyle emeklilerimizin hesabına yatırılmış olacaktır. Yılbaşında emeklilerimizin durumunu tekrar gözden geçirip her türlü fedakarlığı sergileyeceğiz. Bu kararın hayırlı olmasını diliyorum.